Geldi benim filmin yeni bölümü.
Amca anahtarı dışarıda unutmuşsun. Anahtarı unutmuşsun. Kanki. Kanki. Şunu bir tutsana.
Samet ne yapıyorsun Samet?
Ya Ahmet abi.
Kanki bunu sana vereyim de ihtiyaç sahibi birine verirsin lazım olursa. Bak sen.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Abi, kolay gelsin. Çok pardon abi.
Hayırdır?
Abi öndeki aracı takip eder misin?
Hangi aracı?
Şunu.
Niye? Niye takip edeyim ya?
Bir şey deniyor, koş. Ya ya ya. Abi.
Şeyde.
Abi market çakıyor mu? Çakıyor mu market? Çakmak market ya, çakıyor mu?
Ne diyor?
Beni güldüren tek erkek.